Evet arkadaşlar. Bugün e, FNAF'a benzer bir oyun oynayacağız ama tam FNAF çakma param yok. Ama siz lazım olursanız işte ben size. Mini game'den başlıyoruz oyuna. Hadi bismillah başlayalım. Böyle kanka Foxy. Buraya buraya gitti.
Ağır yaralandı. Saldırgan ve babası gözaltına alınırken çocuğun bir gün önceki paylaşımı da dikkat çekti.
Oğlum pas lan
O mesajda önümde arkamda babam olduğu sürece ağa da benim diyordu.
oğlum
Saldırgan öldürmek babasını
delireceğim şimdi. Nereye gideceğim bak yine sinirlendim.
Ender Kaya ise hala ölümle pençeleşiyor. Başakşehir'de banka çalışanını silahlı baskınında yaşandı.
Ne yapacağım? Bunlardan bir şeyleri mi alacağım ya?
Para çöken borçlu oldukları firmanın çalışanlarını teslim etti, ardından iki kişi saldırdı.
La oğlum. Bak çok sinirlendim şimdi. Bu ne pasta benim.
Verdikleri para dolu çantayı gasp etmeye çalıştılar.
Ya abicim beni bırak.
Devam. Silah seslerinin çok şüphesi. Bak, bir tane beyefendi silah Çanta yüklü miktara para çektiler ve parayı borçlu oldukları firmanın çalışanına verdiler.
Lan oğlum. Okuyacağım, okuyacağım. Bunlar, nereye bakacağım?
Sonra da parayı verdikleri kişiyi gasp etmeye çalıştılar. Bayıldılar, arabayla ateş açıldı, başaramayınca kaçtılar. Nasıl yaptılar peki bunu? on beş altı elli.
Buraya mı gitti? Evet, aynen.
Olay tam da burada bankanın önünde gerçekleşti.
Yani duvar, duvar.
İki kişi bankaya girdi, yüklü miktarda para çekti. İşlerinden biri o parayı borçlu olduğu adamın çalışanına verdi.
Bir yere geldik ama hadi eyvallah.
on beş otuz akrabalarıyla birlikte gelmişti.
Ulu be.
Üç dört kişilerdi. Tam çantayı alıp gideceği sırada komşulardan biri çantayı getirdi.
Oy oy oy. Oy oy. Buradan bu tarafa. Onun dışında yok. Aracı bu tarafa gidiyor.
Akrabalarından yardım istedi. Akrabalarının yardım silah
Beyler bak Türkçe'ye bitti. Haberiniz olsun da ben yine yürüme sesi falan geliyor buraya.
Polis güvenlik kameralarını inceledi. Parayı çekip verenlerin de sonucu gasp etmeye çalışanların da aynı kişiler olduğunu belirledi.
Ay ay ay. Bismillahirrahmanirrahim.
Polis
Dersi var mı lan?
yakalandı. İkisi de yağmadı ama zarar verme suçlarından aranıyor.
Ha yok ya. Bak işte. Aa! Çok mu komik lan ya.
Barış Tekebaş ve Duygu Karabaş çifti yeni boşanmış.
E, o bir o zaman başlıyoruz.
Kendi evinde otoparkında acımasızca katledildi.
Hadi bismillah. Hay hay.
Ve eski patronu çifti cinayeti
Bak bekleyin. Ya bak buraya görmeniz lazım işte. Looking to party to John, make the others wears you and then you look they kanka Türkçe'ye çevirirsiniz buradan ya.
Cinayet zanlısı eski patron
Ben uğraşamam ya.
Arabacık'ta gece saatlerinde yaşandı.
Night bir.
Barış Tekebaş yeni evin otoparkında bir kişiyle tartıştı. Olay büyüdü. Tartıştığı kişi Tekebaş'ı ve yeni boşandığı eski eşi Duygu Karabaş'ı silahla vurdu.
Bakayım bir şey göstereceğim size.
Alo?
Okay, let's see. Is this thing on?
Wow!
Oh, okay.
Çok güzel.
Hey, uh, welcome to your new job.
Götümün yanında bir burada
So, uh, I will be recording these tapes uh, to help you get through the night.
Oh! Oğlum!
I, <laughs> I know this seems like the usual boring security guard job, but it is not.
Tamam,
Uh, well, first, the basics. As you've probably already seen, the, you have a tablet with all the cameras from the warehouse and the vents.
Tamam. Parantez
There are also uh, other buttons which are play sound and close vents, uh, but I will talk about them in a second.
Bu burada böyle birisi içeride. Bakalım.
On your left there is a hallway and another little tablet, which you can use to light the hallway and see if there's something there.
Aa.
Uh, there's also an electric shock button, which I will also uh,
Arkada kim var lan? Ananı <laughs> ben tek kalmak istemiyorum. Oğlum bu ne lan? FNAF dörtten ebesinin nikahının al. Dört, beş, dört, indir. Arkaya dönebilir. İki de iki. İki de. Evet. Ben yapayım.
Öyle balkonda otur.
Ben bomba kanka. Ben göremiyorum ki kameranın şimdi.
Tamam tamam. Otur diyor.
Hmm, anladım. Şimdi ben nerede biri gelirse.
Babaanne annenin yanına gidiyor.
Yok. Aa, ben bir şey göremiyorum burada ya. İşte altıncı sahneden başka bir şey olmadı. Ha, doğru şöyle tavşan var. Tavşan mıdır nedir oğlum? Bir dakika. Bu ayağa kalktığında ben ne yapacağım? Ya İngilizce ne anasını ya. Hayır hayır onlar oraya onlar gidemem. Gelin gelin tekrar buraya gelin. Ses gelmiyor şimdi. Ananı! Ben de mi girdiniz lan? Abi ben. Okey. Okey. Sıkıntı. Sıkıntı yok. Okey, burada da bir şey yok. Lan dön şuraya dön. Bak. <laughs> Okey. Okey. Kameraya geri dön. Nerede o ayağa kalktı? Okey. İtler nereye gitti şimdi? Oyunda çok korkunç. Aa, burada bu. Gel sen buraya. Gel. Ya domuz var oğlum böyle. Gel. Burada. Uzak benden. Diğer eşek oğlu eşek nerede? Oh! Heh, adam o. Domuzmuş bu arada bu. Ya kardeş biz diğer gelenlere ne yapacağız? Diğer eşek oğlu eşekleri aynen oraya mı gelecekler? Gelirlerse nane yiyoruz ya. Ya şuraya gel. Çok fazla yakınsın sen. Benim çok fazla yakınsın. Bakayım onu çünkü. Tövbe estağfirullah. Geldi bir şey. Evet, siktir gidin. Oğlum dur tamam lan dur dur. Arkana bak adam geldi. E tamam şu çocuk dur orada öyle. Bu diğer diğer eşek nerede, diğer eşek o. Aynen bu eşek burada değil, gelelim buraya. Yine buraya gelmiş. Bana şunu. Okey gel şimdi. Benim arkaya bakmam lazım. Hayır hayır kameraya. Oha. Oğlum gitti. Geldi geldi. Hadi oğlum ya. Bu şey gerçek bir saat mi? Otur lan oturduğun yerden.
Hemen büyük bir değerli olarak
Bak, benim kameraya da bakmam lazım. Buraya da bak. Saat beş oldu, bir saat.
Ne bileyim, kahvede bilerim.
Ya kardeş. Ya oğlum ben Mehmet'ten gelen ebesinin... Ooo dayı. Eyvallah beraber ettim bunu. Nasıl öyle? Bak diğer nerede? Diğer ha burada mı? Okey. Şimdi oradan geliyor. Oy lan şuraya. Geldik. Dön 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 dön. Aferin sana. O sisli. Sisli. Onu da. Bunu bayağı geliyor.
Vardı yok.
Bir arkaya bak arka.
Şöyle.
Tamam. Okey rahatız burada. Ah! Yes! Çok gerildim ama. <laughs> Çok kolaydı. Ha, çok kolaydı lan. Çok kolay. Bismillahirrahmanirrahim. Ya o ya. Ee, evet arkadaşlar, seri olacak Allah kahretsin ki. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay. on dakika birazcık kısa oldu biliyorum. Bir yere gideceğiz. Hadi bay bay arkadaşlar.